Saklı Lezzetler'den herkese merhaba. Bugün sizlere e, kremalı mantar çorbası yapacağız. E, hemen hızlıca malzemelerimizi sayalım. Bir küçük boy soğan, iki diş sarımsak, üç yüz gram civarı mantar, e, iki su bardağı tavuk suyu, iki su bardağı normal su, e, üç yemek kaşığı beyaz un, iki yemek kaşığı tereyağı, karabiber, tuz, krema, muskat. Evet, şimdi soğanları küp küp, çok küçük bir şekilde doğramayla başlıyoruz. Bayağı küçük doğrayacağız. Aynı şekilde sarımsakları da doğrayacağız. Dolayısıyla bu aralıkları bayağı sık attım. Evet. Bakın, oldukça küçük doğruyorum. Daha sonra bir de böyle bıçakla üstünden geçeceğim. Evet, soğanları doğramaya devam ediyorum. Evet, şimdi soğanlarımı küçük küçük doğradım. Bir daha iyice daha küçük olduğundan emin olmak için şu şekilde soğanlarımı küçülttüm. Şimdi aynı şekilde bunları kenara aldık. Sarımsaklarımızı aynı şekilde küçük küçük doğruyoruz. Daha sonra bunu da aynı şekilde bu şekilde iyice küçültüyorum. Evet, şimdi tencerenin altını açtık. Tereyağı koyuyorum. Hemen şimdi soğan da atıyoruz. Tereyağının illa şey olmasına gerek yok. Erimesine gerek yok. Evet. Sarımsak ve soğanları attım. Şimdi bunları iyice karıştırarak pişireceğim. Şimdi gördüğünüz gibi kültür mantarı. Bunları aldık. Bunlar bayağı kirliydi. Toprak vesaire vardı üzerinde. O yüzden yıkamak zorunda kaldım. Normalde mantarı yıkamanız gerekmiyor. Sapını şöyle ayırdım. Bakın şu dış kısımlarında biraz siyahlıklar oluyor. Bunları şöyle bıçak yardımıyla şöyle temizleyebilirsiniz. Veya bir peçete yardımıyla da böyle e, şey yapabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Çok fazla narin e, şeyler oldukları için, gıdalar oldukları için çok fazla üzerlerinde oynamıyoruz. Daha sonra bunları böyle temizledikten sonra hepsini kesiyor olacağım. Evet, şimdi mantarlarımızı kesiyoruz. E, normalde hani belli bir e, düzene olmak zorunda değil, istediğiniz şekilde kesebilirsiniz ama genelde daha böyle dişe gelmesi için şu şekil. Daha sonra şöyle ortadan kestim ve şu şekilde mantarlarımızı getirdik. Bir tane daha göstereyim. Evet, şöyle yere de getirmek bayağı zor oldu. Ortadan kestim ve aslında küp küp doğruyoruz. Bu şekilde mantarlarımızı kesiyorum. Evet, soğanlarımız gördüğünüz gibi ağır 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 çok güzel bir şekilde iyice yumuşadı. Şimdi mantarlarımızı küp küp doğradığım mantarları ekliyorum. Şimdi tereyağında bir de bunları da çevireceğiz. Bunlar zaten çok narin oldukları için hemen yumuşayacaklardır. Evet, güzelce şöyle malzemelerimi karıştırmaya başladım. Evet. Mantarlarımı koyduktan sonra tencerenin altını açtım. Şimdi yavaş yavaş bakın göreceğiniz gibi mantarlar sulanmaya başlıyor. Mantarlar gördüğünüz gibi sulandı. Yavaştan suyunu çekme moduna geçerken üç yemek kaşığı unumu hemen koyup unla birlikte mantarları pişirmeye başladım. Evet, iyice karıştırıyorum ki un iyice pişsin. Evet, şimdi biraz böyle karıştırdıktan sonra unun böyle iyice piştiğini gördükten sonra yavaş yavaş tavuk su ve normal suyumu ekliyorum.
Evet. Şimdi bu malzemeleri iyice karıştırıyoruz. Kaynayana kadar bekliyor olacağız. Evet, gördüğünüz gibi çorbamız kaynamaya başladı ve hafiften yoğunluk kazanmaya da başladı. Şimdi hemen kremamızı döküyoruz. Özellikle en sona krema ekliyoruz ki krema kesilmesin diye. Güzelce karıştırıyoruz. Evet. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar tuz koydum. Biraz karabiber. Bu tamamen sizin keyfinize kalmış bir şey. Ve en son olarak da muskat, vazgeçilmez baharatımız. İnanılmaz güzel bir lezzet verecek. Evet. Muskatı da ekledikten sonra karıştırdım. Çok fazla kaynatmayacağım. İki tıkırdayacak tabiri caizse, ondan sonra çorbamı alıyor olacağım. Çorbam hazır. Altını kapatıyorum ve çorbamı tabağa alıyoruz. Nefis oldu. Evet. Arzu ederseniz üstünü dereotu veya maydanozla, küçük kesilmiş maydanozlarla vesaire süsleyebilirsiniz. Afiyet olsun.